KingLed'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Rıdvan. Bugün sizlerle çok güzel bir video çekeceğiz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere 1-2 gün önce tamı tamına 2000 aboneye ulaştık. Yani bu benim ne zamandır beklediğim ve nasıl söyleyeyim, hani istediğim bir şeydi açıkçası. Aboneler hani arttıkça tabii insan hoşuna gidiyor, insanın yaptığı şeyin karşılığını görmeye yavaş yavaş başlayınca herhalde artık bu şekilde yavaş yavaş devam edecek. İzlenme sayımız da tabii biraz artarsa o çok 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 daha iyi olacak. Bugün sizlerle konuşmak istediğim birkaç konu var açıkçası bu teşekkürden sonra. YouTube sayfamız ile ilgili arkadaşlar, YouTube sayfamıza girerseniz orada uploads bölümü var. Oradan videolarımızı takip edebilirsiniz ya da şeyiniz varsa, account'unuz varsa YouTube'da orada activities bölümünden kanalımızda hangi videolar yüklenmiş ya da ne zaman yüklenmiş onları takip edebilirsiniz. Çünkü çoğu arkadaş bana abi bugün video yükledim mi, yeni video ne zaman gelecek diye söylüyordu. Yani 2-3 gündür günde 2 tane video paylaşıyordum ben. Onlar demek ki takip edilmiyor ya da ben saatlerini mi tekrar düzenlemem lazım bilmiyorum. Bir diğer konu arkadaşlar, Twitch ile ilgili. Bundan sonra bildiğiniz gibi her gün değil tabii ki de çarşamba, cuma ve cumartesi unutmuyoruz bakın. Çarşamba, cuma ve cumartesi günleri, bunları unutmayın artık. 20'den 22'ye kadar canlı yayınımız var. Yani olduğunca seri oyunu, hikaye oyunu, işte multiplayer bir şekilde devam etmeye çalışıyoruz. Yani başladık, güzel de başladık. Fena gitmiyoruz. Bakalım oradan da artık haftanın 3 günü beni canlı canlı izleyebilirsiniz. Zaten adresi biliyorsunuz. twitch.tv/thekinglet. Zaten çoğu adresimiz thekinglet olarak geçiyor. Bu arada arkadaşlar geçen gün yine bir arkadaşımız sordu bana. Dedi ki abi dedi, Twitch kanalını nereden izleyeceğiz? Hani adres verir misin? Öncelikle bir, zaten YouTube'da orada uzun bir banner'ımız var. Orada köşede canlı yayın diye yazıyor. Oraya tıklarsan zaten kanalı takip ediyorsan oradan ulaşabilirsin. Ki hakkında bölümünde de var YouTube'da. Zaten ona da geçtim. Arkadaş hani önceki yayınlara da katılmıştı. Hani zaten geldiği bir yerin adresini soruyor gibi oldu. Hani bir sebep göremedim ben orada. Ha, muhtemelen dikkat çekmek için veya benimle konuşmak için söylemiştir onu. Böyle işte arkadaşlar, artık unutmayın çarşamba, çünkü ben her gün Duyuru videosu çekemem yani bildiğiniz üzere zor oluyor yani. Çarşamba, cuma, cumartesi günleri canlı yayınlarımız var. Böyle bir program hazırladık onlar için. Bu arada Twitch'teki aşağıdaki o işte küçük bannerları görmüşsünüzdür. İşte birazdan buradayım, AFK offline vesaire. Yeni tasarımlarımızı biliyorsunuz. Çizimim var benim. Onu da kullanıyoruz orada. Onları da kimse yorum yapmadı açıkçası ama onları yenilemiş olduk. Kanal hakkında yeniliği duyurmuş olalım dedik. Bir başka konu konuşmak istediğim bu video ile arkadaşlar, bu videonun altına diyelim sorularınızı sorabilirsiniz. Ne sorusu? Benim hakkımda, oyunlar hakkında olabilir, kanal hakkında olabilir, özel hayatım hakkında olabilir. Yani zaten biliyorsunuz çok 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 özel soruları cevaplayamam ama hani özel soru sorabilirsiniz. Yani nerede yaşıyorsun gerçi biliyor herkes zaten de. Yani bir önceki vlogta, vlog 5'te ben cevaplandırmıştım bunları. Bu videonun altına sorularınızı yazabilirsiniz ya da yapmamı istediğiniz bir şey varsa elimden geldiğince bakarım duruma göre. Yapabileceğim bir şeyse yapmaya çalışırım. Böyle bir video bu. Altına sorularınızı yazabilirsiniz. Zaten bundan sonra ben şöyle yapmayı planlıyorum. İzlediğiniz bütün videonun altına soru sorabilirsiniz. Ben bundan sonra bunları hepsini kaydedeceğim ve şu videoyu çekmek zorunda kalmayacağız. Mesela hadi soru sorun, işte bu soru sorma videosu altına yazın da ben cevaplandırayım diye çok sıkıcı oluyor bir süreden sonra. Bundan sonra her videonun altına soru yazabilirsiniz. Ben o soruları kaydedeceğim ve cevaplandıracağım direkt, hani hiç beklenmedik bir anda. Bir de arkadaşlar seriler hakkında bildiğiniz üzere şu an devam eden serilerimiz var. Shadow of Mordor var, o bitiyor, çok az kaldı. The Evil Within, o da çok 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 az kaldı. Minecraft var devam eden, o bayağı devam edecek. Bayağıdır çekmediğim seriler var. Onlar da hangisiydi? Onlar da efendim The Last of Us ve Tomb Raider. Onları da vallahi açıkçası onlar hakkında şu an pek bir planım yok ama çünkü GTA 5 çıkacak PlayStation 4'e 18 Kasım'da, yani bir bakayım 4 gün sonra falan çıkacak. Muhtemelen ona başlayacağım. Tomb Raider'a bir ihtimal ama The Last of Us'ı şu an hiç karar vermiş değilim. Belli olmaz yani. Bir de Silent Hills vardı tabii. <laughs> Onu da korktuğum için oynayamadım. Call of Duty Multiplayer zaten serimiz vardı. 3 bölüm çektim. Hani yeni başlamıştım Call of Duty'ye. Çekiyordum da bu aralar artık herhalde onu da bir sonlandırırız. Ondan sonra efendim yeni videolar gelecek tabii. Bu tarz böyle kaliteli, güzel çekimli videolar farklı ortamlarda, farklı yerlerde olacak. Romanya, hatırlarsanız Romanya vlogu çekecektim. Romanya gitme işinde şu an biraz sıkıntılar yaşıyorum vize alma konusunda. İzmir'e gidip geliyorum paso. Onu yani muhtemelen %85 gideceğim. Çünkü hazır yani uçak bileti hazır, otel hazır. Yani hepsini hazırladık. Şeyi bile aldım. Pasaport bile aldım. Buldum bu arada pasaportumu.
Bunların hepsi hazır. Sadece vize alma konusunda biraz sıkıntı yaşıyorum. Bakalım inşallah gideceğiz. Gittiğim zaman zaten orada güzel bir vlog çekmeyi planlıyorum böyle. Kameramı da zaten yanımda götüreceğim. Böyle arkadaşlar, destekleriniz için çok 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 teşekkür ederim. Gerçekten de bu aralar zaten Minecraft Muazzlar sağ olsun, Muaz emmi, Halil emmi. Onlarla dahil olduğum proje gerçekten yararıma hani dokundu, yani gerçekten benim için faydalı oldu. Yani Minecraft hiç oynamam diyordum ben. Hiç gerçekten oynamam diyordum. Bir başlayayım dedim. Hani bir iki gün alıştım, bayağı bir hoşuma gitti. Hatta şöyle, ben hani benim videolarımı izleyen ve Minecraft hayatta oynamam diyen arkadaşlarım birden Minecraft oynamaya başladı. Hani nasıl bir şeyse, tuhaf oynadıysam ya da nasıl anlattıysam artık gerçekten de Minecraft oynamayan insanlar Minecraft oynamaya başladı. Benim gibi, ben de öyleydim zaten. Ben bir örnek olmuş gibi oldum açıkçası. Böyle arkadaşlar, bugünlük izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Destekleriniz için çok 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 teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda, vloglarda, King sorularda, King cevaplarda, serilerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Ciao ciao.